ile oyunu bitirmeye çalışacağız. Bakalım bitirebilecek miyiz? Tamam Kahya, ilk olarak odun toplamamız gerekiyor.
Tamam, hemen toplayayım. Sarı odunu kırıyorum.
Sarı odun mu? Lan Ka Kahya o odun değil. Aa! Kahya kaç.
Aa, sokar, sokar.
Tamam, şimdi Nether'a gitmemiz lazım. Sana öğrettim, Nether portalını yap bakayım.
Tabii efendim. Bu buraya, bu buraya, bu da buraya. Bitti.
Ben sana bunu mu öğrettim? Neyse tamam. Nether'a zor da olsa geldik. Burada ise domuza benzeyen adamlar arıyoruz. Tamam mı Kahya? Ka Kahya nereye gittin oğlum?
Merhaba güzellik. Akşam boş musun?
Ya Kahya erkek o.
Erkek mi? Fark etmez.
Ya gel şuraya, işimiz var. Oyunu bitirmeliyiz.
Tamam ya.
Şimdi sana verdiğim altınları domuz adamlara at. Onlar sana Ender incisi verecek.
Hangi altın?
Az önce verdim ya.
Ha, o, o altın. Şey ya, ben o altınları bozdurup zümrüt aldım.
Lan oğlum döveceğim lan seni, gel buraya.
Aa, bana, bana, bana.
Neyse zor da olsa her şeyi topladık. Artık kendi gidebiliriz. Tamam mı Kahya, hadi al bunları tek tek yerleştir.
Tamam, hemen yerleştiriyorum efendim. bir, iki, üç, dokuz, on yedi, altı yüz altmış altı, dokuz yüz altmış dokuz, dört bin, beş bin, o, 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 o.
Dostlar bugün Kahya